Arkadaşlar merhaba. Windows 11'de uçak modunu kapatmanın 3 farklı yöntemi var. Bunlardan bir tanesi şu sağ alt kısımdaki wireless ikonuna tıklıyorsunuz. Bakın burada uçak modu alanı var. Üstüne bastığımız zaman şu an açık. Kapatmak istiyorsanız eğer buradan üstüne basıp kapatıyorsunuz. Yine biz buradan uçak modunu açalım. İkinci yöntemi gösterelim. Klavyede Windows tuşuna basıyorsunuz ya da şuradaki Windows işaretine basıyorsunuz. Ardından arama kısmına uçak modu yazıyorsunuz ve buradaki alana basıyorsunuz. Bakın şu anda uçak modu açık. Kapatmak için bu alana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü yöntem ise bazı bilgisayarlarda F7 tuşu uçak modunu kapatıp açabilir. Eğer klavyenizin üzerinde F7 tuşunda yani uçak işareti varsa onun üzerine basıp açıp kapatma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir.